Hafta sonu kaçamağı Assos. Assos dinlenmeli bir bölüm geliyor. Bakalım kaç paraymış? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Oha, iki yüz yetmiş diyor. İndirip kaldırdı. Fiyatı dahil mi? Bakalım. Aa. E, güzel fiyat. Hayvan çok aldı. Hafta sonu kaçamağı Assos. Assos dinlenmeli bir bölüm geliyor. Ama hava acayip sıcak. Bak buraya odaklamadığı için burası parlak çıkıyor. Ha. Çok sıcak bir hava var. Son altmış kilometre Assos'ta nereye gidiyoruz biraz sonra. Günaydın. Günaydın. Burası Assos'ta kaldığım kamp alanı. Birazdan kamp alanını da gezeceğiz. Şu muhteşemliğine bakar mısınız? Şöyle yapalım. Menümüzde ne var arkadaşlar? Çok çekiyorum yani ben. Yan taraf.
Ya sana ne yapıyorsun? Oh güzelliğe bak. Bir motor var.
Benim sırada.
Glampingleri kurdunuz.
Vallahi kurduk, başladık bu sene. Bakalım.
Glampinglerin girişi mi oluyor?
Evet, girişi bu şekilde.
Buğra Beyciğim.
Aynen. Girişimiz böyle. Şöyle size alalım.
Oha büyük. Oha çok iyi.
Bunlar yirmi yedi metrekare genişliği.
Şöyle geniş açısı. Çok güzel. Ve deniz abi.
Evet.
Diğer çadırlar gibi sıcak da değil.
E, aşırı sıcak olmuyor.
Evet.
E, zaten havalandırma da sağlanıyor.
Mutfağı da var.
Aynen öyle. Burada bir mutfağımız var.
Vay.
Aslında apart gibi de isterseniz kullanabiliyorsunuz.
Evet.
İşte bunumuz var. Onun haricinde burada tabağımız, çanağımız, bardaklarımız aynen.
Her şey var.
İşte ufak bir tencere, bir cezvemiz, çatallar, bıçaklar burada.
Vay anasını.
İkramlarımız orada.
Ah çok güzel.
Şu pufumuz da açılıp yatak oluyor.
Şaka yapıyorsun.
Aynen doksana yüz doksan yatak oluyor bu da. Yani iki artı bir şeklinde konaklama yapılabiliyor burada.
Bayıldım.
<laughs> Kalsın şöyle.
Manzarası efsane ya.
Tabii tabii.
Bir de, evet.
Gece çok keyifli oluyor özellikle.
Bir de kendi alanının olması da çok güzel.
Aynen aynen. Yani işte buraya bir veranda öyle ufak da olsa bıraktık. İşte böyle çok kampta havasından da çıkmasın diye işte bank şeklinde yaptık oraya masa sandalyeyi.
Peki şu an internet sitesinden rezervasyonla mı?
Ee, yani internet sitemizde şeyler var, tanıtımlar var.
Hı hı.
Ee, ama onun haricinde işte burayı arayarak, Neverland Camping'i arayarak da o şekilde rezervasyon alıyoruz.
Hmm. Çok çok beğendim.
Yani o şekilde.
Her birinin özel de kendi banyo var.
Aynen öyle. Numaralı üç yatak, her birinin ayrı banyosu, şifreli girişte.
Kendilerine özel. Şifreyi öğrendik.
Evet, öğrendik. Şöyle.
Vay. Buraya artık kamping demiyoruz.
<laughs> Glamping diyoruz o yüzden.
<laughs> Gerçekten. Gerçekten diyemeyiz yani.
<laughs>
Bu sevimli de yanında hediye mi? Bu da yanında hediye mi?
Evet, o da buranın kadrolusu.
Çok güzelsin.
Görevi de kendini herkese sevdirmek.
<laughs>
<laughs>
Oranın girişi böyle. Zeytin ağaçlarının altında gerçekten inanılmaz keyifli. Üç tane var. Rezervasyon alıyorlar. Hadi bir de başlamışken diğer çadırları gezelim. Ben İtalya'dan döndükten sonra şey diyordum bu arada. Uzunca bir süre şey yapmayacağım, kamp yapmayacağım falan. Yedinci gün falan şu an e, Türkiye'ye dönüşümün ve bir kamp alanındayım ama burası Nuri'nin çadırı. İstersen böyle bak platformlar var ve kıçın başın ağrımıyor. Efsane yerler yapmışlar. Ee, öyle çadırını bunların üstüne kendi çadırını kurabiliyorsun. Ya da böyle hazır kamp alanının kendi çadırları var. Sıcak. Şöyle açıyoruz. Biraz dağınık muhtemelen ama böyle bir çadır için çok gösteremiyorum.
Aslında bir çift kişilik, bir de tek kişilik yatak var. Yani üç kişi kalabiliyorsunuz. Bence sıkışırsanız ve Ahmet abi izin verirse dört kişi de kalabilirsiniz. Ama nasıl olur bilmiyorum. Bu arada bayağı var. Toplamda yirmi altı kapasiteli diye söyledi diye hatırlıyorum. Ve üç adım sonra sadece muhteşem denize varıyorsunuz. Daha denize girmedim çünkü sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Şurası Midilli Adası. Hatta bazen uluslararası dolaşımı kapatmazsanız eğer kol gibi yaslıyor yani. Türkiye'deyim. Pasaporta çıkmadım. Ama buradan hat çektiği için, çünkü çok yakın. Yani o adaları da nasıl verdik bilmiyorum ama <laughs> umarım bir gün alırız deyip konuyu kapatıyorum. Restoranı var. Ee, her şey var. Hadi biraz da orayı gezdireyim bari. Burası böyle bir restoran. Birazdan Ahmet abiyle sohbet de edeceğiz. Ama öncesinde işte burada.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Burası mutfak. Ahmet Beyciğim nasılsınız? Tanışıyor muyuz?
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Tanışalım. Tanışmıyoruz.
Tabii nasıldı bu sezon?
E, bu sezon güzel. Yani son iki üç yıldır biraz pandeminin de etkisi var. Kamp olaylarının biraz popüler olmasına sebep.
Arttı arttı.
Evet, onlar biraz arttı. Ee, bir tık buradaki işte ne derler, küçük hizmet, az kişiyle verilen hizmet herhalde biraz bizim için güzel oldu açıkçası.
Bence de çok güzel.
Yani çok fazla misafir kabul edemediğimiz için sayılar bizi tatmin ediyor.
Kaç kişi? yirmi altı çadırlık mı yerim vardı?
yirmi altı çadır, toplamda da altmış kişi olabiliyoruz maksimum.
Sizin dahil. Hı hı.
Rezervasyonu çalışıyoruz işte bu sayede.
Zaten internet sitesinden yaptırıyoruz rezervasyonu.
Ha, evet. Yani telefonla yapıyoruz aslında. Orada iletişim bilgilerinin hepsi var.
Ha.
Yani online rezervasyon yok bizde de.
Ha, süper. Aşağıya becerebilirsem neverland camping nokta com.
Ha, ha, evet mesela.
<laughs> Evet.
Hepsi orada var.
Burası muhteşem bir yer.
Hmm. Böyle aralarda bak şu balıkçılar gelir gider bazen.
Evet, onlar balık mı tutuyorlar ya?
Ha, balıkçılar balık tuttukları günlerde de böyle telefon ederler. Yani nadiren de olsa ayda bir, haftada bir gelip buradan balığımızı taze taze aldığımız oluyor.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi çok.
on beş gün önce.
Ha, on beş gün önce.
Kaç kilo balık tutuyorlar ya? Bir de dönüp duruyordu az önce kendi etrafında.
Tu-, tut-, tutabilenler üç yüz kilo, beş yüz kilo.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii onlar biraz daha büyük balıkçı.
Ne çıkıyor balık burada? Palamut.
Palamut buralarda çok olmaz.
Salladım şu an çünkü ba- balıktan hiç bilmiyorum.
Evet, çok salladın. Yani mezgit çıkar, istavrit çıkar, zargana çıkar. Yani ağla tuttukları balıklar.
Hmm.
Olta balıklarında daha çok çeşit vardır.
Hmm.
Ee, yani çupra, e, mercan, akya, kılıç, orkinos.
O kadar.
Tabii tabii.
Kılıç mılıç.
Yani daha ağır, büyük balıklar tutabiliyorlar bunlar buralarda. E, açık deniz, Ege Denizi.
Aynen.
Yani o başka yerlere göre.
Süper ya. Karşısı da Midilli.
Hmm.
Alamadık şu adayı ya.
Evet ya, orası Midilli ya.
Alamadık ya.
Yani alamadık mı?
Evet, bu muhteşem tatilin ve dinlenmenin sonuna geldik. Normalde AFAD uyarı yaptı. Dedi ki fırtına var, yağmur var, kaçın, ama görüyorsunuz hiçbir şey yok. Ama dönüyoruz. Böyle kamp hayatı güzel ya. Yani taşın duvarın arasında sıkışmadığınız bir hayat yaşıyor olmak çok güzel bence. Zeytin ağaçlarının arasında tavsiye ediyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere.